Güne Bakış'a devam ediyoruz. Az önce Orta Doğu Teknik Üniversitesi Mühendislik Fakültesi İnşaat Mühendisliği Bölümünden Profesör Doktor Orhan Akyüz konuğumuzdu. Ve yine Türkiye'deki inşaat teknikleriyle devam edeceğiz. Tabii sadece Türkiye değil, teknolojiyi yakından takip eden bir sektör olması gerekiyor. Birçok alanda olduğu gibi. Peki teknoloji ne kadar kullanılıyor ve gerçekten yönetmeliklere uygun şekilde inşaatlar yapıyor muyuz? Deprem gerçekleşti. Bugün ikinci yılı. Sadece Maraş depremlerinin ikinci yılı, öncesinde onlarca deprem yaşadı bu coğrafya ve yaşamaya devam edecek. Peki neler yapıyoruz? Konuşacağız. TMMOB İnşaat Mühendisleri Odası Ankara Şubesi Başkanı Onur Özergene konuğumuz ve hemen başlayalım sohbetimize. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Nebi Bey.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler de iyisinizdir umarım.
İyiyiz, çok teşekkürler. Geçmiş olsun bu arada.
Çok teşekkür ederim.
Acil şifalar diliyorum.
Sağ olun. Çok sağ olun.
6 Şubat depremlerinin üzerinden tam 2 yıl geçti. Bizim için hızlı geçen bir zaman ama eminim ki acısı olan ve orada o depremi yaşayanlar için hiç de hızlı geçen bir zaman olmamıştır. Şimdi o günden bir başlamak lazım. 9.34, bu saatleri hatırlıyorum mesela. Daha görüntüler gelmeye yeni başlamıştı ve bilmiyorduk ne olduğunu.
Evet.
Sonra ikinci depremde maalesef 11 şehirde epey bir yıkım yaşandı. Niye çok büyük bir afete dönüştü? Niye bu tür felaketleri yaşıyoruz? Konya'yı da hemen beraberinde sorayım. Bir bina kendiliğinden yıkılmıştı.
Evet. Öncelikle 6 Şubat depremlerinde hayatını kaybeden tüm yurttaşlarımızı tekrar saygıyla anıyorum ben. Geride kalan ailelerine sabır diliyorum, başsağlığı diliyorum. Tabii ki binaların tek başına ya da toplu halde yıkılmasının tek bir sebebi olmuyor. Yani gönül istiyor ki bir cümle kuralım, sebebi bu. O sorunu da ortadan kaldıralım ve bir daha bu gerçekleşmesin. Maalesef böyle bir şey mümkün değil. Binalar birkaç sebebin bir araya gelmesinden kaynaklı yıkılıyor maalesef. Aslında bilgi olarak çok fazla şeye sahip bir ülkeyiz biz. Yalnız bunları kullanma konusunda yaptığımız işlerin kağıt üstünde kalmadan gerçekten uygulanabilir olma konusunda çok problemli bir ülkeyiz. Aslında dediğiniz gibi sizin de Türkiye belki 6-7 yılda bir ciddi şiddetli depremler geçiren bir ülke.
Evet.
Alışık olmadığımız, beklemediğimiz bir şey değil. Zaten bilim insanları tarafından bu depremlerin olacağı, belli periyotlarla olacağı söyleniyor. Tam tabii ki gün, tarih, saat verilmeden. Ama buna göre maalesef yaşayamıyoruz.
Kendi mühendislik eğitimimizden başlayarak işlerin imalatının doğru yapılmasına, doğru denetlenmesine kadar çok ciddi problemlerimiz var. Aslında bu binalar niye yıkılıyor? Biri kolon kesiliyor, yıkılıyor. Birinin zemininde problem var, buna göre tedbir alınmıyor, yıkılıyor. Biri denetim geçirmediği için yıkılıyor. Topluca birçok hatanın bir araya gelmesinden maalesef bu afetlere, ya bu doğa olayları afetlere dönüşüyor aslında.
Doğru bir ifade kullandınız. Aslında biz afet deyip geçiyoruz. Mesela Bolu Kartalkaya felaket diyoruz. Aslında olay normal bir olay. Bir yangın her yerde çıkabilir ya da bir deprem her yerde olabilir. Japonya'da olduğu gibi.
Tabii ki yani evet, küçücük bir mutfakta yani ne kadar büyüklükte bir yangın başlayabilir ki?
Olaylar afete dönüşüyor.
Çok yakın zamanda yaşadık işte, hepimiz biliyoruz. Hepimizin içi parçalandı. Küçücük bir yangın nasıl bu kadar cana kaybına sebep olabilir? Akıl alır gibi değil. Aslında çok basit sistemlerle önlenebilecek şeyler. Bizde hani küçük kazalar ya da doğa olayları, işte daha önce bir sel baskınında onlarca insan hayatını kaybetti.
Tabii.
Evlerinde otururken öldü insanlar, arabalarını kullanırken öldüler. İşte bu bizim aslında toplum olarak kötü alışkanlıklara sahip olmamızdan, belki çabuk unutmamızdan kaynaklanıyor. Ama tabii ki bunların düzene girmesi, düzgün olması hem aslında devletin konusu bunların hepsi. Benim ne kadar iyi mühendis olmam, yapılan binanın ne kadar iyi denetleniyor olması, bitmiş olan binanın hayatına yapıldığı gibi devam edip etmediğinin kontrolü. Bu bina yapıldı, bitti. Bütün bilim ve fen kurallarına uygun yapıldı diyelim. Alt katta bir tadilat sebebiyle bir şeyi ortadan kaldırdınız. Bunun bilgisinin devlette olması gerekiyor. Bu ister yerel idarelerde olsun, ister genel idarede olsun, bakanlıkta olsun. Ama bu denetim ve kontrolün kamu yararına yapılması gerekiyor mutlaka.
Sel dediğiniz aklıma geldi. Bu depremin ardından bir sel felaketi yaşanmıştı, hatırlarsınız.
Evet.
Tarihine baktım, 15 Mart. Şimdi çok olay yaşayınca tarihlerde karışıyor. Hatırlamakta zorlanıyoruz. Orada da 21 kişi hayatını kaybetmişti. Sayın seyirciler, onu da söyleyelim. 53 bin insan can verdi ama yaklaşık 1,5 ay sonra 15 Mart'ta Şanlıurfa'da bir sel felaketi olmuştu. 21 kişi ölmüştü. Adıyaman ve Şanlıurfa'da 3154 kişi konut, iş yeri, araç ve muhtelif ev eşyasının zarar gördüğü bildirildi.
Evet. Öncesinde Kastamonu'da da olmuştu. Tabii Bozkurt çok büyük bir felaketti.
Bozkurt, o zaten çok büyük bir felaketti ve göz göre göre gelen bir felaket. Dere yatağı 150 metre olması gerekirken ki öyle inşa edilmiş ama o yatağın kenarına evler yapmışız yatağa.
Evet, yapılaşma yapılıyor maalesef. İşte sizin de dediğiniz gibi bu doğa olayları afete, felakete dönüşmeden Konuşmuyoruz. Siyasetçiler de bunlarla ilgili konuşmuyor. Seçim önceleri ve afet sonraları muazzam vaatlerle vatandaşların karşısına çıkılıyor. Aslında bu işlerin kendi sektörüm için konuşayım en azından, nasıl yapılacağı, nasıl yapılması gerektiği, meslek odaları tarafından, üniversiteler tarafından, bilim insanları tarafından planlaması, programlaması yapılabilecek işler. Yapılıyor da yıllardır. Bunlar söyleniyor. Yalnız yetki ve sorumluluk anlamında yeterli kıymet verilmediği için bilim insanlarına bunlar hayata geçirilemiyor.
Onur Bey, şunu soracağım. Şimdi ya bu yangın, Kartalkaya'daki yangınla daha çok fark ettik. Yani ben de çok önem vermezdim bir binanın yangına ne kadar hazırlıklı olduğunun, o yangının ne kadar etkileyebileceğinin, yağmurlama sisteminin ya da diğer sistemlerin ne kadar önemli olduğunun. Şimdi bir bina inşa ederken bilhassa kamu binaları, hastaneler, okullar ve böyle oteller çok daha aslında mühendislik hizmetlerinin çok iyi verildiği, teknolojinin çok iyi kullanıldığı binalar, yapılar olması gerekiyor.
Tabii ki.
Şimdi bir inşaat zeminden başlayarak çatı katına kadar nasıl aşamalardan geçiyor? Mesela orada neleri düşünmek lazım bir binayı inşa ederken, bilhassa büyük böyle insanların toplu bulunduğu binaları inşa ederken?
Nebi Bey, öncelikle şunu söyleyeyim. Hani siz dediniz ya, ben daha önce bu yangın felaketinden önce dikkat etmiyordum, düşünmüyordum böyle bir yangın tedbirleri.
Evet.
Aslında bizim sizin bunları düşünmemeniz lazım zaten. Bir otele gidiyorsanız siz, dünyanın gelişmiş ülkelerinde bir otel nasıl yapılıyorsa o standartlarda hizmet alıyor olmanız lazım. Ya da bir binada yaşıyorsanız o bina sağlam mı değil mi diye sizin ya da başka meslek gruplarının tabii ki düşünmemelisiniz.
Ya ben bunu düşünmemeliyim değil mi?
Marketten aldığımız bir ürünün içinde ne katkı maddesi var ben düşünmemeliyim. Ben kendi hayatıma, profesyonel işimi yapmaya, özel hayatımı sürdürmeye devam etmeliyim. Bunlar benim vergisini ödediğim ülke tarafından düşünülmüş, tedbire alınmış şeyler olması gerekiyor. Ben de dün gece kızımı şehir dışına bir turnuvaya gönderdim. Bir yerlerde kalacaklar. Ben sorup öğreniyorum nerede kalacaklar, durumu nasıl o binanın. Deprem bölgesinde bir yere gittiler. Benim bunları ya da herhangi bir vatandaşımızın, yurttaşımızın bunları yaşamaması, düşünmemesi lazım. Güven içinde girmemiz lazım. Bir binanın yapım sürecini sordunuz. Hani zeminden başlayarak aslında iş zeminden de başlamıyor. İmar planlarının hazırlanmasından başlıyor. Belki de daha somut bir şey yokken yapılaşmayla ilgili bir alan belirlendikten sonra o bölgenin yapılaşması nasıl olmalı, nasıl bir yaşam kurulacak orada, ne katta binalar yapılacak, zemin durumu yaklaşık olarak nedir, bir heyelan bölgesi var mı gibi çok detaylı konular bunlar tabii ki.
Daha somut bir şey yokken ortada.
Çok fazla kurumun bir araya gelip hazırlaması gereken şeyler.
Yani aslında Şöyle bir şey mi? Mesela Rize'ye yapılacak bir binayla, orada da heyelan olmuş bir kişi hayatını kaybetmişti. Kastamonu'ya yapılacak bir yapıyla, diyelim ki Konya'ya yapılacak bir yapı. Aslında aynı yönetmeliğe uygun şekilde inşa edilecek fakat zemin koşulları düşünülerek mi?
Onlar da düşünülüyor. Başka birçok şey de düşünülüyor tabii ki. Hani yatay mimari mi planlanıyor orada? Yoksa çok katlı yapılaşma mı öngörülüyor? Şimdi heyelan bölgesine bir heyelan bölgesi olduğu tespit edilirse oraya yapılaşma yapılmaması tercih edilir. Yapılmak istenirse bunun mühendislikte karşılığı var. Yine de yapılabilir.
Hı hı.
Tercih edilmese de. İmar planları hazırlanırken bunların düşünülmesi, konuşulması, çalışılması gerekiyor aslında bunların üstünde. Bizde bu yetki ve görev belediyelerde, belediyeler bu çalışmaları yapmaya çalışıyor. Ama çok fazla rant odaklı olduğu için bizde inşaat sektörü Türkiye'nin lokomotif sektörlerinden bir tanesi. Belki de birinci sırada geliyor. Buna göre imar planları hazırlanıyor. Belediye meclislerinde çok farklı meslek gruplarından insanların oylarına sunuluyor. Kabul ediliyor ya da reddediliyor. Ama bilimden, teknikten, fenden maalesef uzak yapılıyor bu işler. Bu planlar hazırlandıktan sonra artık bir binanın yapımı ile ilgili çalışma başlıyor. Yani ben az önce dediğim gibi aslında bizi izleyenlerin bu meslek benim kendi mesleğim dışındaki insanların bu konularla ilgilenmeyeceği günler diliyorum yani.
Hı.
Umurunda olmayacağı, güvenle oturabileceğini bildiği evlerde yaşadığını bilmesini diliyorum. Ama bu işler şöyle oluyor. Bir zemin çalışmasıyla başlıyor. Zeminin durumunu, o zemin ne kadar yükü taşıyabilir? Kabaca anlatayım, bir metrekarede ne kadar yük gelmesi gerekiyor. Onun üstüne bir yapı tasarlanıyor. Mimar, inşaat mühendisi tarafından. Ayrı ayrı mimar ve inşaat mühendisi tarafından. Daha sonra diğer projeleri hazırlanıyor. Elektrik projeleri, mekanik projeleri, peyzaj projeleri hazırlanıyor. Daha sonra belediyeler bir evrak hazırlıyor. Yapı ruhsatı diye.
İskan belgesi mi?
O bir sonraki belge olacak. Yapı ruhsatının üstünde müteahhitin adı, mal sahibinin adı, şantiye şefinin adı.
Hı.
Şantiye şefi, inşaat mühendisi ya da mimar binayı teknik olarak, çünkü müteahhitin aslında bir teknik yeterliliği yok.
Tabii, tabii.
O başka bir iş tanımı. Teknik olarak müteahhit adına binayı yapacak olan teknik personel diyeyim ona. Alt tarafında mimarın, inşaat mühendisinin, makine elektrik mühendisinin, jeoloji, jeofizik mühendisinin imzaları oluyor. Arka tarafında Yapı denetim kontrol mühendislerinin, proje kontrol mühendislerinin, firmasının kaşesi imzası oluyor. Onun altında da belediye yetkililerinin imzaları oluyor. Yani her tarafı acayip imzalarla ve ünvanlarla dolu bir belge hazırlanıp veriliyor. Bu şu demek olması lazım aslında. Bu binanın bir müteahhiti var, devlet tarafından lisansını almış. Bir şantiye şefi var, devlet tarafından bu işi yapabileceği tespit edilmiş. Projecileri var, hazırlamış. Yetkinliği devlet tarafından belgelenmiş. Bunların hepsi olması gerekiyor ama hiçbiri yok maalesef. Arka tarafta da o binanın projelerini doğru bir şekilde denetlediği düşünülen denetçilerin imzaları var ve kurum yetkililerinin imzaları var. Bundan sonra yapım aşaması başlıyor. Artık yapının özelliğine göre betonarme, çelik, ahşap neyse. Bina inşaat süreci devam ediyor. Bu inşaat süreci devam ederken istatistik veremeyeceğim bu konuyla ilgili ama şantiye şefi belki yarıdan çoğunda inşaatlarımızda maalesef çalıştırılmıyor, bulundurulmuyor. Kağıt üstünde göstermelik olarak belki bir sadece imza olarak kalıyor. Yerinde çalışabilen şantiye şefleri işlerini yaparken ya müteahhitin ya oradaki işçinin baskısı altında kalıyor. Çünkü birinci odaklanılan şey yapının bir an önce bitirilmesi.
Maliyetler.
Yani ufak tefek teknik aksaklık olmuş. Bir de kötü alışkanlıklarımız var diyoruz ya. Biz eskiden bunu böyle yapıyorduk gibi bir laf var bizim sektörümüzde çok fazla. Bir şey olmaz gibi. Evet, biz binaları yaptığımız zaman bir şey olmuyor. Sallamazsak bir şey olmuyor. 3-5 taşı da üst üste koysak durabilir burada yıllarca. Ama ufak bir sarsıntıyla devrilip gidiyor maalesef. Bina bittikten sonra da bir iskan evrakı hazırlanıyor. Sizin dediğiniz iskan evrakı o. Yani oturma izin belgesi. Bir vatandaş bunu eline aldığı zaman şunu bilmeli. Ben bu binada güvenle oturabilirim. İstediği kadar şiddetli bir deprem olsun. Benim burada can tehlikem yok. Belki üstüme bir eşya falan düşerse hani burnum kırar, kanar, kolum kırılır belki ama ben bu binada ölmeyeceğim. Bu bunun belgesidir. Bu bina o belgede de yine mimarlar, mühendisler, kontrol eden mühendisler. Bu şu demek. Bu bina devletin denetiminde yapıldı. Kamu yararı gözetilerek. İşte yapan vatandaşlar da bunlar. Siz burada güvenli oturabilirsiniz belgesi. Bu maalesef kağıt üstünde kalıyor bunlar. Gerçekten şantiye şefi, çok özür diliyorum. Şantiye şefi orada mı? Gerçekten bu yapı denetlenebildi mi? Yapı bittikten sonra kontrol edildi mi? Kolon kesti diyelim mesela, bilmiyoruz bunu. Bunun gibi Bir süreci var bu işin. Kağıt üstünde neredeyse eksiksiz, noksansız ama pratikte de neredeyse tamam hiçbir tarafı yok.
Aslında insanların can güvenliğinin emanet edildiği bir binadan, yapıdan bahsediyoruz. Yani orada yüzlerce kişinin yaşadığı bir bina.
Tabii ki.
Rönesans apartmanıydı galiba Hatay'da. O, hatırlar mısınız?
Evet. Tabii ki.
O yerin dibine çöken binaydı değil mi? Yer altına giren bina.
Gitti de devrildi de o bina.
Ve yüzlerce insan vardı galiba içinde.
Daha sonra tabii çok büyük bir binaydı.
Ve çok da pahalı şekilde pazarlanmış, çok lüks şekilde pazarlanmış. Yani orada aslında insanlara bir mezar inşa etmişler.
Evet.
Hem güvenli bir alan inşa ediyorlar hem de bir mezar inşa edebiliyorlar.
Maalesef işte bu dediğim gibi birkaç sebep bir araya gelmesi gerekiyor ve hatasız yapılması gerekiyor bizim işimiz.
Ve yapılması zor değil herhalde değil mi ya?
Ya zor olabilir mi?
Ya böyle olağanüstü bir şey değil herhalde bu sağlam bina inşa etmek.
Değil. Şimdi yani kendi alanım olduğu için eski yapılarla ilgili çok belgesel izliyorum. Yakın zamanda İnşaat Mühendisleri Odası Ankara Şubesi olarak Diyarbakır Şube ile bir tarihi eserler sempozyumu da düzenledim.
Ha, tarihi binalarla ilgili.
Şimdi kaç yüzyıllık, bin yıllık binalar var, ne depremler görüp geçirdiler. Şimdi bu bilgi o zamanın teknolojisiyle varken bugün olmaması mümkün mü? Bugün işte siz de söylediniz, Japonya'da da depremler oluyor. Buradan daha sık periyotlarla daha şiddetli depremler oluyor.
Daha şiddetli.
Bu yıkımlar yaşanmıyor oralarda ya da herhangi bir gelişmiş ülkede. Ama mesela şuna bakmak gerekiyor o zaman. Biz kağıt üstünde bunları yazdık ama ya aslı olsa bizimki de yıkılmayacak. Bir bakalım orada nasıl yapılıyor bir iş?
Hmm.
Hani anlayış farklı olabilir. Japonya'da yapılan binalar ağırlıklı izolatörlü binalardır. Deprem kuvvetlerini en altta bir sönümleyip binaya yansıtmazlar. Biz binada karşılamaya çalışırız. Doğru yapıldığı sürece bizimki de yanlış bir tercih değildir. Ama doğru yapılabildiği sürece.
Bir de bir bina mesela herhangi bir depremde ya da bir selde ya da bir afette diyelim bir zarar görmesi normaldir sanırım. Ama içerideki insanların hayatta kalmasını sağlayacak bir sağlamlığa sahip olması herhalde daha önemli olan.
Tabii ki. Kesinlikle hani biraz teknik şeyler de bunlar. Hani deprem sonrası kullanılacak yapılar vardır. Sadece göçmenin önlenmesi için yapılacak yapılar vardır.
Hmm.
Depolar vardır. Hani tasarım ve dayanımları bu şekildedir. Ama bunların hiçbiri depremde göçmeyecek şekilde düşünülür. Hasar görebilir, kullanılamaz hale de gelebilir.
Ama ne olursa olsun insanların üstüne göçmeyecek şekilde yapılmak zorundadır. Bu deprem, Maraş depremlerinde hani ivmelerin çok geçtiğini, yönetmelik dışına çıktığı gibi şeyler de söylendi. Ne kadar geçerse geçsin, çıkarsa çıksın doğru teknikle yapılmış binalar göçmeyecekti. Yönetmeliklerimiz buna izin vermiyor.
Ki göçmedi zaten çoğu bina. Şu görüntüler 6 Şubat depremleriyle ilgili değil mi? Bu paylaştığımız görüntüler arkadaşlar. Mesela siz de görüyorsunuz şu an ekranda.
Evet.
Yan yana binalar. Bir tanesi yerle bir olmuş. Mesela arka sıra duruyor.
Evet.
Hasar görmüş müdür? Görmüştür. Ama hala dimdik ayakta insanlar çıkmışlar. Ama şuradaki mesela yollar yerle bir olmuş, binalar çökmüş.
Yani
Yani bunlar yine insanlar tarafından yapılmış, yine mühendisler inşa etmiş. Bilmiyorum aynı malzeme mi kullanılmış ama bu bina ayakta dururken diğeri niye yerle bir olmuş mesela?
ya farklı zamanlar, farklı teknolojiler, farklı malzemeler, bunların hepsi olabilir.
Olabilir.
Yani yığma binada ayakta duran birçok bina var deprem bölgesinde. Hani tamamına yakınını gezdim ben depremden sonra. 40-50 yıllık binalar ayakta duruyor, 4-5 katlı. Aynı kat sayısına sahip. Daha yeni binalar yıkılmış, devrilmiş. İşte dediğim gibi bunun aslında hani keşke bir tane sebep olsa. Ama öyle değil. Birkaç sebep bir araya gelip yıkılmış binalarımız var. Bununla ilgili çalışma yapmak için teknik olarak yapılacak şeyler belli. Yıllardır biliniyor. Yani 50 yıldır da biliniyor, 30 yıldır da biliniyor, bugün de biliniyor. İşte hocalarımız tarafından da anlatılıyor, meslek odaları tarafından da. İlk önce atılması gereken adım ciddi bir siyasi iradenin ortaya konması gerekiyor bunların hayata geçebilmesi için. Bunlar hem zaman hem de ekonomik olarak ciddi çalışmalar. Çok uzun zamanlar süren.
Ve bir de külfet aynı zamanda.
Tabii ki.
Çok büyük külfet.
Ama bunun öyle bir planlaması yapılması gerekiyor ki bu tüm Türkiye'yi depreme karşı dirençli hale getirebilmek için belki 30 yıllık, belki 40 yıllık, belki 50 yıllık bir program yapılması gerekiyor. Ve bu programın da siyasi partiler, siyasetçilerin isimleri değişse de dokunulmayacak bir halde yasalarla korunması gerekiyor.
Çünkü siyasetin çok ötesinde bir mesele.
Tabii ki hani siyasetçiler bunu istediği gibi oynayamamalı bununla.
Anladım. Kağıt üstünde herhangi bir oynama olmadan neyse o olmalı.
Evet.
30-40 yıl diyorsunuz ama bu bir an önce başlamalı sanırım. Marmara'yı konuşurken bir anda 6 Şubat oldu. Kimse beklemiyordu mesela. Yani uyarılar vardı tabii ama o gün olacağını kimse beklemiyordu.
Tabii ki.
Belki bu akşam da olacak, belki yarın olacak. İzmir, Merkez Sisam'dı.
Ama İzmir Bayraklı yer aldı mesela.
Kesinlikle. Yani bunun herhangi bir zamanlama bilgisi elimizde yok. Hatta 6 Şubat depremleri olduğu zaman siz de hatırlarsınız. Yeni bir imar affı, hani imar barışı diye adını süslenmeye çalıştı.
Doğru, öncesinde çıkmıştı.
Öncesinde çıkmıştı ve bir tane daha çıkartılmaya hazırlanıyordu. Bunun da işte korkunç sonuçları, bu sonuçların bu kadar korkunç olmasına bir de bunların da katkısı var maalesef.
Onur Bey, bu binalarla ilgili birçok sebep var dediniz de şunu soracağım. O bölgede gördüm dediniz aynı zamanda.
Hı hı.
Bizde hep böyle bitişik yapılar vardır.
Evet.
Mesela tamam şu bina sağlam ama buradaki bu yapışık bina sağlam değilse o binaya zarar verir mi?
Tabii ki verir. Daha doğrusu verme ihtimali çok yüksektir.
Mesela o yüzden mi yıkım çok oldu mesela?
Yıkımın çok olduğu yerler de var. Aslında bitişik nizam yapılaşma Türkiye'de de dünyanın birçok yerinde de çok fazla var. Avrupa'da da var. Amerika'nın çeşitli yerlerinde de var. Her yerde var ama bunun da aslında bir tekniği var. Binaları tam yani dışarıdan siz baktığınız zaman yapışık görebilirsiniz ama onların taşıyıcı sistemlerini sarsıntı anında birbirine zarar vermeyecek şekilde bir boşluğunu bırakmanız gerekiyor.
Ha, anladım, anladım.
Nasıl diyeyim? Bir binanın kolonunun orta tarafına yan tarafındaki binanın döşemesi gelip çarpıp kırıyorlar birbirlerini. Birbirlerine bu şekilde zarar veriyorlar. Sarsıntı anında birbirlerine çarpmayacak mesafe bırakılabiliyor aslında bitişik nizam yapılarda. Ya teknik olarak hepsinin cevabı var Nebi Bey. Bunu ne kadar doğru uyguladığımızla alakalı maalesef durum.
Yani önemli olan aslında bilimden, teknolojiden uzaklaşmamak. Hem bu deprem konusunda, hem sel konusunda, hem yangın konusunda.
Evet.
Yani bir adım öteye geçtiğimizde hurafelere doğru gidiyoruz ve biraz daha paraya doğru gidiyoruz.
Tabii ki.
Canı öteliyoruz, canı göz ardı ediyoruz. Felaketler yaşanıyor. Son 3 dakikamız kaldı. Kentsel dönüşüm.
Kentsel.
Yavaş ilerliyor sanki de. Şunu bir sorayım. Uğurhan Hoca'ya da sordum sizin görüşünüzü. Oda olarak merak ediyorum. Ben bir çarpık yapılaşma görüyorum.
Hı hı.
Havadan görmeyi de çok istiyorum aslında şehirlerdeki bu değişimi ama gecekondular çarpık bir yapılaşmaydı. Ama yeni yapılan kentsel dönüşümle ortaya çıkan binalar sanki başka bir çarpıklığı ortaya çıkartıyor gibi.
Çok çok doğru söylüyorsunuz aslında tabii ki.
Aynı
Şimdi kentsel dönüşüm deyince aslında adı üstünde kentsel bir dönüşümün planlanması gerekiyor.
ve güzelleşmesi gerekmez mi?
Evet, tabii ki hani Kenti güzelleştirmekle alakalı adı üstünde. Ama bizde bu iş biraz bina dönüşümüne döndü. Daha doğrusu döndü demeyeyim, öyle başladı ve öyle devam ediyor. Yani bir tane bina eski ya da işte gecekondu mahallesi.
Anladım.
Orayla ilgili bütüncül bir çalışma yapılmadan bunun sosyal çevresi, sağlık hizmetleri, işte sosyal donatıları, bunlarla ilgili herhangi bir planlama yapılmadan
Sadece o binayı dikiyoruz oraya.
evet, biz bina dönüşümü yapıyoruz.
Anladım.
Türkiye'de hani kentsel dönüşüm yasası çıktı, uygulanıyor gibi bir durum yok maalesef. Bina dönüştürmekle ilgili avantajlar sağlayan insanlara bir şey, tabii ki bu avantajlar sağlansın, daha da fazlası sağlansın. Ama çok ciddi maliyetlerin olduğu bir sektör bizim sektörümüz. Bunu bir bütüncül ele almak gerekiyor kentsel dönüşüm konusunu. Bu şekilde binaları döndürmek kentlerimizi sizin dediğiniz gibi hani gecekondu mahallesiyken çirkin, şimdi de daha değişik bir çirkin. Hani daha çok ya da az demeyeceğim, farklı bir çirkinliğe sahip oldu maalesef.
Vallahi açıkça söyleyeyim, ben eski halini daha çok seviyorum şehirlerin. Sanki daha bir yeşilde. Orhan Hoca'yla da konuştuk o konuyu. Kentsel dönüşüm, ona da örnek verdim size de onu söyleyeyim. Ankara'da gördüğüm bir yer mesela beni çok şaşırtmıştı. Çok uzakta, bu Yaşamkent tarafında bir yer yapmışlar. Böyle tepelerin arkasında bir yer, bir tane yol var sadece. Toprak bir yol. Etrafta bir tane market yok. En yakın market sanırım araçla 5-10 dakika. Yani okul yok, ibadethane yok, sağlık ocağı yok.
Evet.
Ya bir yol açıp bina yapmak bu nedir yani? Böyle bir yaşam alanı. Dediğiniz gibi binasal dönüşüm değil ki, bu kentsel dönüşüm.
Evet. O yüzden bütüncül düşünülmesi gerekiyor. Ve tüm kurum, kuruluşların, meslek örgütlerinin bu çalışmalara dahil edilmesi gerekiyor. O uzun vadeli planlamalarla o kentsel dönüşümün öyle gerçekleştirilmesi gerekiyor. Deprem riski açısından da öncelikle bizim bir bina envanterimizi bilmemiz gerekiyor. Hangi binalarımız ne kadar risk arz ediyor? Bu bilgiye sahip olmaktan çekiniyor idareciler, devlet. Bunu bir taraftan tabii ki çekiniyor.
Ve sahipleri de çekiniyor. Çünkü
İnsanlar evsiz kalmaktan tabii ki korkuyor.
yani maliyeti var.
Ama bu korku canımıza mal olacak. Biz bu bilgiye sahip olalım. Bu bilgi şunun için çok önemli. Planlamayı doğru yapabilmemiz için çok önemli. Ben insanların kimse istemez evsiz barksız kalsın ya da kötü durumdaki binalar hemen yıkılsın yerine yenileri yapılabilsin gibi bir durum yok. İşte deprem bölgelerinde boş arazilere yapılamadı vaat edilen binalar. Ama bu bilgi bizim elimizde olacak ki kentsel dönüşüm planlarken de bunları da göz önünde bulundurup yapacağız.
Doğru. Güçlendirecek miyiz, yıkacak mıyız?
Tabii ki yani hepsini teknik olarak yapabilecek durumdayız.
Ne yapacağız? Onur Bey çok teşekkürler. Var mı son bir cümleniz?
Rica ederim. Ben çok teşekkür ediyorum.
Umarım bu son olur gibi iyimser bir cümleyi kuracağım yine maalesef.
Keşke.
Son olmayacağını biliyoruz ama en azından artık biraz daha bilime, fene kulak vererek meslek örgütlerine, bu işle ilgili emek harcayan insanlara yetkiyi de sorumluluğu da vererek maalesef davulu mühendislerin boynuna asıyorlar. Tokmak bir müteahhitin elinde, bir savcının elinde, bir bilirkişinin elinde. Bundan çıkan bir düzene geliriz umarım.
Onur Bey çok teşekkürler. Temennim o. İlk olmayacak, son da olmayacak tabii ki. İlk olmadı, son da olmayacak. Umarım diğer felaketlere karşı daha hazırlıklı oluruz diye ümit edelim.
Ümit edelim, evet.
İyi düşünelim. Hoşça kalın, tekrar görüşmek üzere.
İyi geçin. Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Sayın seyirciler, TMMOB İnşaat Mühendisleri Odası Ankara Şube Başkanı Onur Özergene konuğumuzdu. Konumuz deprem özelinde Türkiye'deki inşaat çalışmalarıydı. Ve Onur Bey'in bahsettiği gibi, az önce Uğurhan Hocamızın bahsettiği gibi, bilimden uzaklaştığımız zaman hurafelerle ve felaketlerle karşılaşıyoruz. Ve maalesef para ve galatı meşhur olanlar daha çok rağbet görüyor. Bazı coğrafyalarda, bizim coğrafyada onlardan birisi ama bilgi, birikim, tecrübe ve bilimle birlikte aslında birçok felaketin de önüne geçebiliriz. Deprem de bunlardan biri.